Merhaba arkadaşlar. Terra Tech'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Valla sizden sonra hiç girmedim oyuna. Patlarım falan dedim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu satın alma base'ini bulmam gerekiyor. Orada ne itemler var göreceğim. Oradan sonra devam edeceğiz. Sonra savaşlara katılabiliriz. Bir tane şey lazım. Maden eşyası, maden kazma şeyinden lazım. Onu bulursam ne? Küçücük bir şey. Al. Hiçbir şey de çıkmadı lan. Şurada silah var. Şu silahı alalım. Ve devam ediyoruz. Neymiş? Takas istasyonu. Bir şey satmam gerekiyordu herhalde. Ha, şunu yenmem gerekiyordu. Bunlar benim. Bunlar elleme. Şunu da bir takalım. Çıkartalım. Şunları da bir takalım. Çıkartalım. Biliyorsunuz takıp çıkardığınızda markette gözüküyor. O yüzden yeni parça bulduğunuz zaman kesinlikle tak çıkar yapınız. Yoksa yeni parçalar eklenmiyor. Biraz garip oldu. Alalım. Markete nasıl giriliyordu? Hı. Niye markete girmiyor?
Şu şey vardı ya. Yerden itemleri toplayan zımbırtı. Batarya da var, güzel. Şimdi güzel büyük bir gemi yapmamız gerek artık. Neyse şunlar şurada dursun. Ben şuradan en güzel para kasacağım itemi maden şeyi bulsaydık istasyonu daha da güzel olacaktı. En pahalıya satılan şey bunlar. Ne var ya? Ne var ya? Ver. Şunları bir satalım. Neredeydi? Aynen 155 dolar. Dolar mı? Şimdi açılmış mı maden istasyonumuz? Yok. Şey de açılmamış. Bu siyah şeyi bulmam lazım ya. Neyse şurada 2 dakika duralım. Ben şu gemiyi bir baştan tasarlayayım. Öncelikle şu pillerden alalım. Bir tane daha alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Şimdi biraz ağır bir araba olacak. Ama buna değecek. Şimdi şunları yukarı alalım.
Başka silah. Şunu şöyle alalım. Bunu böyle alalım. Şunlardan daha varmış. Bu neymiş? Bu uydu. Daha şu ikili bloğu da alalım. Şimdiki. Bunu böyle koyamıyoruz. Tamam. Şurayı kapatalım. Hatta yere kurulalım. Kalkanımız çıksın. Şu uyduyu koyacağız mı? Yok. Uyduyu oraya koymayacakmış. Uydu şöyle dursun. Tamam. Şuradan blok alalım. Burası biraz sakat olacak ama şu an yapacak pek de bir şeyim yok. Kaç tane daha blok. Şunu satalım. Eskiden satılıyordu sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Parçalar satılmıyor mu artık? O biraz kötü olmuş sanki. Ya da ben satamadım herhalde. Olabilir. Şimdi neyimiz kaldı? Şu bloğu da ziyan etmeyelim. Şöyle koyalım. Şuradan şunu alacağız. Şundan bir tane daha olursa tam olacak. Onun dışında ve gidiyoruz. Pillerimiz de doldu. Arkamız çok açıkta kaldı. Ama sorun değil. Şimdi başka alabileceğimiz bir şey var mı? Bir tane bundan. 3 tane de bundan. Bu böyle. Böyle.
İki tane daha mı? Parça satma kalktıysa yandık. Şimdik doğrudan neymiş? İlk görevimize gidelim. Biraz ağır oldu arabamız. Ama tam bir panzer. Aslında şuna mı gitseydik? Aynen şuna gidelim. Belki parçayı verir. Ödül yazıyor mu? Bak bak taşa vuruyor. Taşa. Taş lan o. Taş. Patlat onu. Patlat. Ne oldu yani? Geldin sataştı bana, ne oldu? Şimdi devam ediyoruz. Bak bu güzel. Şunun tekerlerini alırım. Ha, silahları keşke almasaydım. Ama aldık. Hayır ya. Şimdi devam edebiliriz. Şu görevi yapıp gel seni de keseyim gel. Evet.
Zımbırtı siyah böyle top gibi bir şey var ya, eşyaları içine çekiyor. O zımbırtıyı bulmam lazım. Neler neler yapmışlığım vardır biliyor musunuz şunlarla. Hadi göster, hadi göster. Hadi daha hızlı ya. Geçme şeyleri yok böyle yavaş yavaş. Bak diyor, parçayı kendiniz de yapabiliyorsunuz. Gidip de satın alıp da beleşe kaçmayın diyor. Bu demiyormuş onu, bu satıyormuş direkt. Haydi. Bitti mi? Git hadi git. Git artık. Hadi o siyah şeyden çıkar. Daha bitmemiş. Rafineri. Neyse şunları da getirmişken satalım artık. Sat. Bak şimdi diyorsu, diyor ki daha çok kazanıyorsunuz diyor. Madeni işleyip sattığınızda daha çok para kazanıyorsunuz diyor. Yeşiller de daha güzel oluyor. Yeşil maden var ya, şu maden. Hadi geç artık ya. Sinirim bozdu. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Şimdi parçaları kendimize takacağız. Garanti olsun, açılsın diye. Buna ilerleyen zamanlarda hızlandırma falan da takıyorsunuz. Daha seri bir şekilde hareket ediyor. Evet, şunu bir takalım. Çıkartalım. Şunu bir takalım. Çıkartalım. Şunu bir takalım. Çıkartalım. Şunu da bir takalım. Çıkartalım.
Tamam. Koca Sarı'ya şu an gitmeyeceğiz. Defansa gidelim. Turent defans. Oğlum bir git. Şimdi devam ediyoruz. Şu siyah topu niye çıkarmadı acaba? Ben bu videodan sonra bakarım. Neyden sonra çıkıyormuş o siyah top? Eşyaları toplamam lazım yani. Sonradan bir sürü craft yapacağız. Ve gidiyoruz. Umarım ses ayarlı çıkmıştır. Geçen günden çok böyle arkadan müzik gelmiş. Oyunun sesleri birden artıyor. Savaş falan durumunda. Benim sesimi bastırmış. Hiç hoşuma gitmedi. Şimdi biraz sesini kıstım. O yükselince benim de bağırmam gerekiyor. Tam çözemedim. Ne ya ne? Bu da güzel atış ediyor. Güzel silahları varmış. Güzel silahları varmış. Evet, son tekerimizi de şöyle tamamlıyoruz. Ve şunun arkasına şunu çıkartalım. Çok ışık veriyor. Hoşuma gitmedi. Şunu şöyle yukarı koyalım. Şuradan yeni bloklar ve yeni teker. Bir tane daha teker. Bir tane daha var mı? Oğlum bir tane daha lan. Şunları da alalım. Şimdi şöyle bırakalım. Ve silah mı var orada? Silah varmış orada. Devam ediyoruz. Şunu bir patlatalım. Hangisini patlatıyoruz? Kalkan var. İnşallah kalkan patladı ya. Vallahi kalkanı patlattı ya. Pillerimiz de var. Güzel.
Hiç bozmayalım. Bu neymiş? Güzel. Bunları niye hepsine tek tek mi seçmemiz gerekiyor? Anlamadım ki ben. Aha çekiyor. Vay. Hadi ver şu siyah şeyi bana. Bunları da çek. Bunu da çek. Tamam, bunlar inventory. Heh. Vermiş mi? Çok merak ediyorum. Kalkan vermiş. Teslimat topu. Tamam, bunlar gelmiş. O siyah şeyden gelmedi ya. Niye gelmedi ki? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Ben bir yemek yiyeceğim, geleceğim. Sonrasında ikinci video, artık kaçıncıysa onu çekerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.